Selamlar arkadaşlar. iki ve iki Grand Champion anlatımlı maçlar serisine an itibariyle başlıyor bulunmaktayız. Hangi pozisyonda ne yapmalıyım? Rakibime hangi anlarda baskı yapmalıyım veya dokunuşunu beklemeliyim? Takım arkadaşıma nasıl daha fazla yardımcı olurum? Nerede pas atmalıyım? Nerede takım arkadaşımın arkasını kollamalıyım? Bunlar gibi birçok soruya cevap olacak bu videolar. Umarım keyif alırsınız. İyi seyirler. Evet, ilk maçımıza geçelim. Speed Flip'le gideceğim kickoff'a, bakalım kazanabilecek miyiz? Aynen öyle, kazandık. Orta boost'u aldıkları için hızlıca back boost'a döndüm ve takım arkadaşım golü buldu bile. Çok güzel. Kickoff'u kazanmanın avantajı işte. Boost toplamak için oldukça fazla zaman kalıyor size. Kickoff'a ben gideceğim yine. İkisi de çıkmadı. Bunu fark ettim. Direkt kaleye gönderdim ama golü bulamadık, yetişti. Hemen arkasına geçiyorum takım arkadaşımın. Güzel bir challenge. Rakibin gelmeyeceğini anladım. Hızlı bir flickle geçiyorum. Kale boş durumda ama çok kötü yerde kaldı top. Tamamlayamadık. Hemen chase'leyelim, keselim topu. Boost'u alalım. Yine kale boş kaldı. Yine direkten döndük. Boost'u aldım. Arkadaşım ileride kaldı. Biraz bekletiyorum onun için. Oldukça güzel zaman kazandık. Ve ileriye yıktık oyunu şu anda. Dokunamadık. Hemen geri dönüyoruz petleri toplayarak. Kötü bir elli bizim için. Fark ettim onu. Rakibin geldiğinde fark ettim. Ona göre pozisyon alıp challenge'ı kazandık orada. Takım arkadaşının arkasını kolladım yine hemen. Zaman kazandırıyorum ona. Çok ileride kaldı yine. Çok güzel. Birebir durumdayız. Backflip master deneyeceğim. Rakip sezdi. Ben de bir tık geç kaldım. Bu arada çok iyi dokunuş. B M X'ten golü bulduk bile. Kalenin boş kaldığını fark etti. Direkt kaleye gönderdi. Çok güzel bir gol. Takip ediyoruz. Kickoff'ta biraz şanssızız burada. Direkt olarak rakibin ayağına sekti takip eden oyuncunun. İzleyelim tekrar, görüyorsunuz. Hafif sağa doğru yönlenmişti. Kickoff'ta direkt sağa doğru geldi. Şanssız bir goldü. Yine takip ediyoruz. Kickoff'u kaybettik. İki boost'u da kaybettik. Pet toplayıp geri dönmemiz lazım. Golü yiyoruz. İki tane kickoff golü yedik. Sıkıntı değil.
Ortada kaldı. Takım arkadaşım takip etmedi ama topu. Takip eden kazandı gördüğünüz gibi. Aslında o da takip etmemiş ama bizimkinden daha hızlı gelmiş. Çocuk A F K kaldı. Hemen arkaya dönüyorum dokunuş yaptıktan sonra. Hala çevirebiliriz maçı. Hiç sıkıntı değil. Daha üç dakika var. Güzel geçti ilk rakibine. Sanırım boost'u bitti ama. Güzel bir blok. Chase'leyebilirim bu topu. Rakip ters kalacak derken kötü bir dokunuş yaptık. Yükseldi. Topa vuramadı ama bir dokunuşla rakibi geçiyoruz. Burada boost'umuzu alıyoruz. Baskıyı kurmamız lazım. Rakibin boost'u yok. Şöyle bir dokunuşta bomboş durumda çeviremedi topu. Hemen arkayı kolluyoruz. Pas attı rakip bize gördüğünüz gibi. Arkayı kolladığımız için ama güzel chase'ledi çocuk. Zaman kazanmam lazım. Çok güzel. Kötü bir dokunuş. Rakibe pas oldu. Rakipten güzel bir boom geliyor burada. Okuyabilseydi topu güzel bir gol bulabilirlerdi. Boost'unu çalıyoruz. Dokunuş yapıyoruz. Sanırım boost'u yok onun. Evet, pas attı direkt. Hemen gerideki boost'u alıp rakibimizi geçiyoruz. Bir çalım daha. İleriye yıktık oyunu. Takım arkadaşım bir tık geride kaldı. Artık basması lazım topa. Güzel bir dokunuş ama buna gidemem. Fake challenge yaptık burada. Kale boş durumda kaldı. Golü bulduk. Gayet güzel. Bu topa direkt gitseydim elliye girmek zorunda kalacaktım. Direkt fake challenge attım. Rakip topu mislemeseydi zaten bana doğru vuracaktı. Misledi. Kalenin önünde bomboş kaldı. Golü bulduk. Fake challenge'lar çok önemli. iki ve iki modunda özellikle. Bu topu alamayız. Döndük hemen geriye. Double gelir mi? Gelmedi. Takım arkadaşım da misledi. Bir dokunuş daha yapmam lazımdı. Yapamadık. Sıkıntı yok. Güzel pas oldu. Hemen arkada bekliyoruz. Yükselttik topu bir tık. Bloğumuzu yaptık. Rakibi pumplamayı denedim orada. Kalenin direkt önüne sekti çünkü top. Takım arkadaşımın geleceğini biliyordum. İzleyelim tekrar. Gayet güzel bir gol oldu. Öne geçmiş bulunmaktayız. Güzel bir kick-off. Hemen geri dönelim. Boostumuz yok. Ve yaklaşıyoruz hızlıca. Bu topa gelemiyorum çünkü çok riskli. Takım arkadaşım full ileride kaldı. Ona zaman kazandırıyorum.
Boost çıkmadı. Olsun, petleri toplarız. Bedava top kaldı takım arkadaşımın önüne. Golü bulabiliriz burada. Çok güzel save'ledi rakip. Dokunuşlarını bekliyorum. Baskıyı kurdum. Boost'um yok ama üstlerine yıktım oyunu ve golü buluyoruz. Gayet güzel. Kickoff'u kazandık. Hemen geri dönüyorum takım arkadaşımın orada olacağını varsayarak. Double commit yaptık, önemli değil. Top bizde derken çocuk biraz chaser çıktı. Oynasın bakalım. Arkasını kollayalım biraz. Derken bir miss geldi. Air dribble'a kalktım. Reset deneyeceğim. Çok güzel bir reset. Golü bulamadık ama. Hemen kaleye dönüyorum. Takım arkadaşımın arkasına doğru. Topu bırakırsa oynayacağım. Rakipten aldığımız kuvvetle double'a gittik. Ama başarılı olamadık. Çok güzel kesti çocuk. Birebir pozisyonda duvara sürdü. Backboard'a double denemesi. Gol gelmedi ama güzel bir takiple golü buluyoruz. bir sıfır. Kickoff başarılı olmadı. Rakip boost'umuzu çaldı. Hızlıca patlattım onu. elliye gireceğim. Gayet güzel. Top bizde, birebir pozisyonda yine. Güzel çalım ama ikinci rakibini geçemedi. Fake challenge yapacağım. Rakibin topu üzerime doğru dokunmasını sağladım bu yaptığım fake challenge'la. Birinci rakibimi geçiyorum. Şimdi birebir pozisyondayım. ikiyi de geçtik ama o ufak bump. Golü atamamama sebep oldu. Biraz chase'liyoruz. Kale boş durumda kaldı ve golü attık. Güzel. Kickoff'u yine kazandık. Çok iyi. Takım arkadaşım iki boost'u da almasaydı keşke. Sıkıntı yok. No problem. Oo, bunu hiç beklemiyordum. Sıkıntı yok.
Rakip takım kazandı kickoff'u. Boost'u kaybettik. Kickoff'u kaybettiğimiz için ve kolayca golü buluyorlar. Sıkıntı yok. Hala durum berabere. Yine kazandık kickoff'u. Çıktığım bütün kickoff'ları kazandım şu an. Gayet güzel. Hızlıca keseceğim. Kale boş durumda. Güzel bir dokunuş gol getirir diyecektim. Son anda misledi. Blok denemesi gayet başarılı. Orta boost'u alıp döneceğim topa. Direkt kaleye doğru. Backboard'a saldık. İyi oldu. Boş durumda gayet güzel. Top bu sefer ortada kaldı. Arkada bekliyorum. Fake challenge atacağım. Keşke bumplamasaydı takım arkadaşım. Neyse, çıkardık topu. Bekliyorum. Arkasını kolluyorum. Takım arkadaşınız ilerideyken arkasını kollayın arkadaşlar. Bekleyeceğim. Gayet güzel. Rakibin bana dokunmasını sağladım topu. Tavandan ceiling resetimi aldım. Pinch deneyeceğim. Rakip yaklaştı. Anladı benim pinch deneyeceğimi. Kesti hemen. Arkasını kolluyoruz. Boost'u alacağım ve bekliyorum. Rakipten bize pas geldi. Bir dokunuş daha golü getirir. Gayet güzel. Kendime nice shot bastım yanlışlıkla. Rakibin direkt olarak üstüme pushlayacağını fark ettim. Hiç resete falan gitmeden, denemeden üstünden bir dokunuş daha attım ve golü bulduk orada. Kale boş durumda kaldı. İkisi birlikte çıktılar. Hmm, beraber çıkmasaydık iyiydi. Zaten ilerideydim. Sıkıntı yok. Hızlı döndük. Takım arkadaşımın artık dönmesi gerekiyor. Bump yedik. Boost'u aldım hızlıca. Gayet güzel bir blok. Arkasındayım. Devamını getirir sanırım. Arkaya boost'u almaya dönüyorum. Hızlıca basacağım. Güzel kestik. Rakip mislerse tehlike olur. Takım arkadaşım orada ama olsun. Sıkıntı yok. Bloğumuzu yaptık. Boost'u alacağız. Hemen bir daha basıyorum ve tehlikeyi savuşturuyoruz. Takım arkadaşım şu an kaleyi kolluyor. Gayet güzel. Ben ilerideyken arkamı kolluyor. Resetini aldı. Çok güzel bir dokunuş. Nice shot.